Selamlar millet. Alba'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Alba kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son kuşları falan bulmuş ve daha sonrası belediye başkanı bir tane otel yaptıracağını falan söylemişti doğa koruma alanının oraya. Ve biz de böyle bir şey olamayacağını, bunun için imza toplamamız gerektiğine karar verip imza toplamaya falan başlamıştık. Yani ilk bölüm bu şekilde geçmiş. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek. Bakalım. Buenas noches, Bonica. Amor, ne gün ama. Doğa koruma alanı içinde ne üzücü bir gün. Ama lüks otelin olumlu yanlarını da düşünsene. Turizm canlanacak, iş yerleri yeni açılacak, yeni iş fırsatları. Artık çocuklarımızı uzaklara taşıması gerekmeyecek. Bütün adaya hayat getirecek. Ama doğa koruma alanını feda etmek gerekmez. Yabani hayvanları unutma, orası onların yuvası. Ablamız çok doğru söylüyor. Hani otel yapacaksa bile başka bir yere yapın abi. Hani adanın başka yeri yok mu? Açtığın imza kampanyası sebebiyle telefonum bütün gün susmadı Alba. Böyle bir şeyi başlattığın için seninle gurur duyuyorum. Elbette seni destekliyoruz. Hadi kalem uzat, ikimiz imzalayalım. İmzalıyoruz değil mi Abuelo? Tabii, yani evet elbette. Alba için elimizden geleni yaparız. Hallederiz. Alba acıkmış olmalısın. Akşam yemeğini hazırlayayım mı? Evet olur. Şu kafayı salla abi salla. Vur vur vur. <laughs> Harika, hadi yemeğe. Evet, ilk gün bitti. İkinci güne geçiyoruz. Ve çarşamba oldu. Geçmişten bir sayfa. Abi umarım bu müzikler telife sokmuyordur ha. Babaanne günaydın. Aynen öyle. Hava raporu harika bir gün olacağını söyledi ha. Bakalım hayırlısı. Umarım cumartesi günkü festivale kadar böyle devam eder. Peki. Onun harici benim çekmediğim hayvanlar ne kadar var ya daha ya? Şimdi 6 tane imza toplamışız. 9 tane hayvanı taramışız. Atmacaları bulup tarayacağız. Ve doğa koruma alanının tadilatları var. Peki. Şimdi let's go. Bu bölüm ne yapsak? Bu bölüm gene hayvanları falan tarayacağız. Ayrıyeten de pardon bir dakika. Ayrıyeten de şu atmacaları falan arayacağız. Kalan vakitte de ise şunları falan yapmaya çalışırız. Peki. Okey. Let's go. Zaten doğa koruma alanı büyük ihtimal ana görev. Şimdi solda ayrı görev. Ha, oraya gideceğiz peki. Önce ben bir sola gideyim. Bu arada veteriner şeyi bulmuş beyler bayanlar. Sizden çok özür diliyorum. Şu bir müzik sesini kısayım az. Tamam, şu an hallettim. Ve bu arada bu ablamız kim? Meditasyon falan yapıyor. Vücudunu dinle. Nefes alıp vermeye devam et. Ablacığım bir imza alacaktım. Hani benim sana örteceklerim kadar senin de bana örteceklerin olacaktır. Sen şöyle bir kağıda imza atarsan ben sana öğreteceğim bir şeyler. Bak bu abla uslanmış artık şeye. Bunu biz uğraşmayalım buna hiç. Şimdi solda atmacılar olması falan lazımmış. Veya dur bakayım bir. Şurada şeyler var. Tabela varmış. Büyük baştan kareyi biz bulduk. Bunu koydum.
Kızıl şimdi sincapı buldum. Tamam. Tepeli baştan kara nerede lan? Ha burada. Ama ha atmacayı bulmamız lazım. Tamam, atmaca mavi olanmış. Şimdi onu ben nerede bulabilirim? Atmaca, atmaca neredesin atmaca? O ses ne öyle? Aa buradalar. Ha tamam dur. Çektim tamam. Az görülen diyor. Bayağı atmaca diyor. Tamam bunu hallettim. Atmacalar kasabacı yakalarını yuva yaptı. Peki. Abi oyun çok güzel değil mi yani? Bu oyun BAFTA ödüllerini hatta yer almıştı sanırsam ya. Ha tamam. Yine imza toplamışız bu arada. Peki. Bunu ben ekleyeyim buraya. Tamam. Bunu şu an fulllemiş olduk. Bu görev de tamam. Peki. Şimdi birinci nota bakalım. Kasaba meydanındaki veterinerle konuştu. Ona geçeceğim. Onun haricinde olarak dörtte ne varmış? Oyunda çok bilgilendirici. Hem Türkçe ismi var. Nerede bulundukları ve nasıl göründükleri, bilimsel ismi ve sesleri dahil. Oyun cidden bilgilendirici yani bu arada. Cidden söylüyorum bunu. Hani bunu çocuklar bile oynayabilir. O yüzden tavsiye ederim. Sanırım büyük ihtimal şurada bir kokarca tarzı bir şey gördüm. Oradan bir habere bir gaz sesi falan çıkıyor. İşte sesi de görüntüsü falan çıkıyor. Oraya daha sonra bakarım şimdi. Şimdi bizim veteriner neredeydi bu arada? Şurada mıydı? Polo Alba. Yapışkan sıvının sonuçlarını aldım. İster inan ister inanma bu tarım ilacı. Sincapları bu ilaç hasta etmiş. Yakınlarda bir portakal bahçesi var. Oradan kaynaklanabileceğini düşünüyorum. Gidip bakmaya zamanım varsa minnettar olurum diyor. Tamam. Peki. Zaten hani o dedim ya size önce oradan bir gaz kokusu veya o gaz tarzı bir şey geliyor diye. Büyük ihtimalle biz oraya gideceğiz. Ama ayrıyeten de burada bir şeyler var mı diye bakıyorum. Abi şu kuşu... Ah be. O kuş şey kuşuydu ya. Dur bakayım bir. Şuradan çekebiliyor mu? Şuradan çekersen olacak büyük ihtimal. Oldu. Tamam. Bu büyük ihtimal adam martısı herhalde. Ha güvercinmiş pardon. Evet hayvanlarla aram cidden çok mükemmel. O da güvercinmiş peki. Çöpleri toplayalım. Büyük ihtimal bu çöpleri toplamak bize imza kazandırır gibi geliyor ya. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Bu aynı zaten. Ha bir de şu teyzelere sorayım bakalım imzalıyorlar mı? Umarım tatil güzel geçiyordur. Eminim yeni bir macera atlamak üzeresin diyor. Bu kadar mı? Oo, bunlar boş iş abi. Şimdi benim gidip hızlı bir şekilde oraya bakmam lazım. Bakalım orada neler var. Ha orada bir tane sincap buldum burada. Şimdi ben bir tedavi edeyim önce.
Aa, bu ne bu arada? Hemen seni kurtaracağım. Bekle bir dakika. Karabaş martı. Tamam. Şimdi 20 tane hayvanı daha kurtarmamız gerekiyor. Yani taramamız gerekiyor pardon. Onlara nerede bakabiliriz? Şuradan mı gideceğiz? Benim ağacımı çözmem lazım. Tamam peki. Oğlum nasıl bir bahçe lan böyle? Bu tarım ilacını sıkan arkadaş nerede? Sen ne? Sen nasıl? Dur. Luna bu kedim. Olamaz, yine hastalanmış. Dayı sen ne yaptığını biliyor musun? Peki. Luna'yı iyileştirin. Teşekkür ederim. Tarım ilacına gelince dün kasabadan büyük, büyük bir teneke aldım. Sızıntı yapmış olmalı. Bu hiç iyi değil. Hatta çok kötü. Bu konuyla ilgileneceğim. Endişelenme. Aa, sen şu doğa koruma alanı için imza kampanyasını başlatansın. Hemen şimdi bir imza karalayayım. Dayı sen bence o şeyi hiç kullanma. Aa, o ne lan? Vaşak mı acaba bu? Büyük ihtimal o ya. Şimdi benim oraya bakmam lazım. Bir dakika dur dur, koş koş koş. Şurada şey vardı ya, vaşak vardı. Kuzey sahilinin yakınlarındaki ağaçlarda bir ibiğin sesini duydum. Buralarda çok nadir görülür diyor. Tamam bir dakika. Ona bakacağım da şurada şey vardı bir tane ya. Nereye gitti o? Sanırsam kaçtı. Şu çocuğa sorayım bakayım. Neredeymiş bu? Merhaba. Kim? Şey. Ben kim olduğunu biliyorum. Gazetelerde görmüştüm. Ben Juan. Ben Juanito. O korkunç oteli durdurmaya çalıştığını duydum. Bu harika. Ne yazık ki dilekçe imzalayacak yaşta değilim. Ama sana yardım etmek istiyorum. Yapacak başka şeyler bulabileceğime eminim diyor. Peki. Neyse bol şans. Ben sonra görüşürüz değil mi? Abi çocuk bize aşık olmuş belli. Yani bu konuşma hareketler falan. Hadi bakalım. Bol şans. Bizim Alba sana bakar mı bilmiyorum ama. Alba kasabaya gel. Doğa koruma alanı onarmamıza yardımcı olacak bir marangoz buldum. Tamam. Peki. Şimdi burada hayvan var mı böyle tarayabileceğim? Bu ablamız ne yapıyor burada? Abla kolay gelsin. Yon. Hola adım Yon. Yaban Hayatı Derneği'nin bir üyesiyim. Sen de mi? Ay, iyiymiş güzel. Dernekte sadece iki üye yani Clara ve ben olmamız çok üzücü. Ama sen de doğal sever biri olmalısın. İbibik mi? Biraz önce turuncu renkli bir kuşun uçtuğunu gördüm diyor. Kuzeye sahile bakan büyük ağaca doğru gitti. Kuzeye doğru. Sensin bir dakika. Tamam buldum buldum. Burada orada tamam buldum. Burada bunu çekebiliyorum mu buradan? Çekemiyorum. Ama şuradan şey yaparsam çekerim büyük ihtimal. Ve İbibi'yi buldum abi.
Punk çukuşu Seceralı ziyaret etti, tamam. Dayıcım kolay gelsin. Ne kadar sakin. Burada oturup hayatın akıp gitmesini izlemeye bayılıyorum. Dayıcım radyoyu açmışsın, umarım telif yemem ya. Bebeği bulmuşsun. Tebrikler, güzeller değil mi? Aynen. Şimdi bir dakika. Ben şu... Ama hala çekemiyorum onu ben ya. Şöyle bir yakına gitmem lazım demek ki. Tamam, burası yeterli bu kadar. Bu neydi ya? Bu karabatak mı ya? Bunun bir ismi vardı. Karabatak diye. Aynen karabatakmış, bak doğru bildim. Şimdi diyeceksiniz abi sen bunu nereden biliyorsun? Ben askerlik yaparken bunları çok görmüştüm bu arada, söyleyeyim. Şimdi bunu hallettik. Başka ne var bu arada? Ben bunu çektim mi? Tamam, çekmişim. Şimdi görevimiz ne bu arada? Bir bakalım. Kasaba meydanında marangoz ile konuş diyor. Hayvanları tara ve bilmem ne falan bir şeyler yap diyor. Neyse. Ben bu arada kuzey sahiline gelmiş. Kuzey sahilinde başka hayvan var mı? Böyle bir bakacak falan. Sanırsam yok. Peki. Buradan ben şeye gideyim. Kalenin olduğu yere gideyim. Bak kalede ne var ne yok. Bu arada şey diyeceğim. Alba'nın şu an Steam fiyatı 18 lira civarında falan. Eğer almak isterseniz aklınızda bulunsun. Şu an indirimde zaten. O yüzden aklınızda bulunsun diye söylemek istedim. Şurada bir sandalye varmış. Şimdi bu ne işe yarıyor? Ha, buradan şey yapabiliyoruz. Peki. Şimdi burada bir sesler geliyor. Ama bu seslerin sahibi kim? Büyük ihtimal kalenin üstünde bir yerde olabilir. Ya o neydi lan öyle? Atmaca sen misin lan? Ha yok, bu tanımlanmamış bir hayvan. Bakayım neymiş bu? Kızıl ayaklı keklik. Ha peki. Şimdi iyice yukarılara çıkalım bakalım ne var ne yok. Şimdi şuna bakalım. Bunu şey yapmışız zaten. Peki. Abi ne haber? Burası gerçekten çok hoş ve eski bir kale. Kapalı olması çok üzücü diyor. Ayrıca kalenin internet sitesi de yüzyıllardır güncellenmemiş. Hala bir görünüp bir kaybolan metinler kullanılıyor. Neyse belki yarın tekrar denerim diyor. Peki. Büyük ihtimalle biz kalenin şeyini açacağız sanırsam. Hatta şu deneyip bakalım şu kalenin şeyini nasıl yapabilir. Bunu hallettik. Aa bir dakika, çöpe aldı. Ha tamam. Çöp kutuları yakınlarındaki çöpleri... Bir dakika, çok hızlı geçti orayı. Ha tamam, okey. Seni ben çektim zaten. Bir dakika, sen çektim mi ben seni? Tamam. Ah şu an çekemedim. Onu çekemeyeceğim. Bir dakika, onu çekeceğim bir dakika dur.
Hayır. Dur lan. Heh. Çektim sonunda. <laughs> Ya benden kaçar mı ya? Üveyikmiş ve burada nadirmiş ha. İlk nadir hayvanımızı bulduk beyler. Güzel. Tamam, çık bundan şimdi. Demek ki biz bunu sadece kaledeyken çekebiliyormuşuz. Peki güzel. O zaman şimdi aşağı falan mı ineceğiz? Tamam. Oo, ama baykuş mu lan yoksa? Allah, baykuş bulduk ya. Oo, bu da nadir. Bayağı puhu diyor. Tamam güzel. Ne bir de bunu kırmışlar. Büyük ihtimalle bunu tamir edeceğiz ya. Bak bayağı bak Ebabil ve bayağı Doğan'ı bulamamışız daha bu arada. Şu an tek onlar eksik. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Ben zarar vermeyeceğim sana, gel. Abi çok güzel hayvan ya, şuna bak. Bir de orada bir yol var. Bir de oraya bakayım bir. Buradan yol yok. Aa bir dakika, şurada bir şey var sanırsam. Aha, Ebabil. Peki yani burada okey bulduk. Ha yo, ada doğanıymış bu. Buradan bir şey görünüyor mu bu arada? Buradan görünmüyor peki. Çiftliklerimizi ha tamam okey. Şu an burada bir şey yok. Bunu ben tanımlamamışım. Neymiş bu arada? Mavi baştan kara peki. Üstte büyük ihtimal hayvanlar var da onlara bakabilmemiz için şey yapmamız lazım. Burada başka bir yol var mıydı ya? Ben görmedim ama bir bakacağım şöyle tekrardan. Buradan bak olmuyor değil mi? Olmuyormuş, tamam. Şimdi dayıya tekrardan bir bakalım yani bir görev mörev falan veriyor mu vermiyor mu gibisinden. Şimdi burası kapalıymış. Buraya şu an giremiyoruz. O yerdeki şey ne öyle? Hayvan mı o? Şu an çözemedim ama. Aha dur sen dur kal orada. Ha çekmişim tamam. Biraz şey gibi oldu. Suçlu yakalarmış gibi oldu. Seni ben çekmişim zaten. Burada benim çekmediğim hayvan var mı? Var. Dur. Nereye gitti o? Onu ben nerede çekebilirim? Ha bak şu ya, şu hayvanı çekmem lazım. Olmadı mı? Abi yakaladım, yakalayacağım, yakalayamıyorum şu an cidden. Heh çektim. Neymiş bu? Bakalım. Bayağı doğanı bulduk abi. Tamam şu an yakalamış olduk. Güzel. Let's go. Sanırsam o da bu da bir yerlerde ama pardon. Şöyle bir tekrardan bakayım bir defterime. Şimdi kaledeki ha, dağ yeri tamam. Şu an dağ yerinde İber vaşağı varmış. Çok nadirmiş. Aşırı nadir bu arada. Başka ne varmış bu arada? İspanyol şah kartalı. Şuradan Avrupa ada tavşanı. Tamam. Şimdi ben aşağıya doğru ineyim bakalım. Beni kasabaya çağırıyorlar. Oraya bir bakalım. Ne var ne yok. Burada bir şey yok. Let's go. Şimdi burada kuşların çıkardığı sesler, hayvanların çıkardığı sesler de çok önemli bir şey. Abi atlama zıplama mekaniği falan olsa iyi olurmuş aslında ama gerek yok aslında. Neyse boşver. Şimdi biz nereye gideceğiz? Aa burası yukarıdan görev varmış ama neyse. Oraya daha sonra bakacağım. Şimdi ben buradan hemen bir kasabaya gitmek istiyorum. Beni şu an kasabada bekliyorlar.
Ve bu arada Avrupa ada tavşanını bulduk beyler. Yani illa şeyde olması gerekmiyormuş. Tabii o şeyi merak ediyorum. O vaşak nerede? O vaşak çünkü bizim gözümüze çok sokuldu. Burada şurada bir şey vardı. Onu bir dakika dur. Heh, şurada. Sen nesin abi? Şimdi tavşanı bulduk. Başka ne kaldı burada? Ha, orada bir tane abla var. Nereye gitti o? Sen dayı. Sen ne yapıyorsun burada? Ah şu zavallı sincaplar. Neyse ki tam o anda onlara yardım edecek birisi var. Bak bu arada gazetede biz de varız ha. Ona göre. Plaja bakabiliriz. İsterseniz bir plaja falan mı baksak ya? Ben seni çektim mi? Tamam. Kasaba meydanına geldim. Bir dakika ben bunu çektim mi? Çektim, tamam. Bunlar güvercin, bunlar kolay ya. Ne oldu? Bu Maria, kasabanın marangozu. Bize köprü konusunda yardımcı olabilir. Tamam. Merhaba abla, ben Maria. Tanıştığıma çok memnun oldum. Ines Doğa Koruma Alanı'ndaki yıkık köprüyü onarmak istediğini söyledi. Yardımcı olmayı çok isterdim, özellikle tüm yaptıklarımdan sonra. Maalesef önemli bir teslimat bekliyorum. Kasaba festivali için. Aa, o ne? O kadar kuş var. Ama Ines ile köprü onarımında kullanabileceğiniz yeni bir alet takımım var diyor. Büyük ihtimal o kaledeki şeyi bunu onarabiliriz. Çok iyi. AIYHKB teşekkürlerini sunar diyor. Evet. Köprüye girelim Alba. Bunu başaracağız. Tamam. Diğer tarafta neler bulacaksınız çok merak ediyorum. Belki bir balıkçılığı bile görürsünüz. Çok güzellerdir. Ben seni çektim mi az önce ya? Oğlum güvercinmiş bu ya, neyse. Şimdi. Onun haricinde. Eğer balıkçılığı bulursak büyük ihtimal bize imza atacak. Şimdi. Sen beni falan mı bekliyorsun ya? Sen beni çağırma, gözünü seveyim ya. Tamam, okey. Bunu da yaptık. Şu an limana indik. Aynen, şu çöpleri falan toplayayım ben. Güzel. Cayneba. Temizlik için çok teşekkür ederim. Çok iyi yapmışsın. Bazı insanlar nasıl da çöplerini çöp kutusunun yanına bırakıveriyorlar. Hayret ediyorum. Oo, bir imza daha aldık. Bir dakika. Sen otelin inşaatını durdurmak için imza kampanyasını başlatan kişisin. Mükemmel. Dilekçeyi hemen imzalayayım. En tuhafı ne biliyor musun? Annem de otelin iyi bir şey olduğunu düşünmesin mi? Dondurma dükkanının yıllar önce çok iyi iş yaptığını söylüyor. Buralar turistlerle dolup taşarken. Bunu anlarım. Ama lüks otel neyin nesi? Çok gereksiz. Neyse. Kusura bakma, başını ağrıttım. Temizlik için tekrar teşekkürler. Bedava dondurmaya ne dersin? İster misin? İstemez miyim ya? Yolla gelsin. İyi bir seçim. Al bakalım. Oh. Oha, nasıl bir ağız var lan senin Alba. Benim için bir zevkti Alba. Umarım dondurmayı beğenmişsindir. Bu arada arkada İles de bize el sallıyor. Hadi gel gel diye.
Eyvallah sağ olsun abla. 12 tane imzamız oldu. Bu arada dayı sen ne yapıyorsun? Ha, büyük ihtimal karşı geçmek için şey yapabiliyoruz. Peki okey. Biz ama Vaşak'ı orada görmüştük değil mi? Vaşak'ı orada görmüştük biz. Buraya kadar gelmesi çok saçma olurdu. Felix. Aa, inanamıyorum. Bu yediğim en iyi dondurma. Caynama bir büyücü gibi. Her zaman yepyeni tatlar buluyor. Geçen hafta havuçlu galeta yaptı. Tuhaf bir tattı ama çok iyiydi. Tamam. Bu arada Yunus'un biz fotoğrafını daha hiç çekmedik ya. Eğer Yunus görürse şey yaparız. Neyse. Hadi lan yürü gidelim yürü. Bir yerden bir ses geldi ama hangi hayvan olduğunu çözemedim. Bir dakika, şu kanalizasyonun buralarda bir şey var mı? Bir hayvan mayvan falan. Yokmuş. Bu arada bunlar burada. Burayı inşaatını falan yapıyorlar. Orada biri yüzüyor ya. Kimse o. Mükemmel. İbibi'yi bulmuşsun. Büyük, harika sorguçları olan muhteşem kuşlar. Tamam. Oba, bunu da yaptık. Tamam, artık elimizdeki... Ha, bunları komple şey yapacağız demek ki. Peki. Ben elma başı falan buldum mu ya? Burada hayvanlara falan bakıyorum ama neyse yokmuş. Evet, ekip çalışması için 5 yılı. Sonunda karşı kıyıya geçebiliyor. Uygulamanı kullanarak Mario'nun pas attığı balıkçılığı buldu diyor. Bu arada kaç bir tane şey var. Sanırsam buldum. Dur. Tamam, balıkçılığı buldum artık. Tamam, okey. Gri balıkçılığı güzel. Bu resmi kulenin yanındaki kuş yavrusuna koymalıyız. Peki. Aa, bizim ablamız geldi bu arada. Bize bir tane de hayvan lazım ya. Onu görmem lazım. Bir dakika şeye bakacağım önce. Şu kitaba bakayım. Neydi o? Şunu mu buluyor? Bu değil pardon. Bu doğa koruma alanının şeyi ne oluyor ya? Bataklık mı oluyor? Aynen burası oluyor. Oğlum bu değil mi lan? Bir dakika dur az geri gel. Çık bir şu şu. En azından o resmi tamamlamış olacağız. Şunu da çekeyim bari. Bu da okey. Tamam. Oo, orayı tamamlamam lazım ha. Buradaki tabelanın üzerine gri balıkçının resmini koymayı unutma diyor. Peki. Önce şurayı ben bir yapayım.
Aha, seni çekeceğim. Sen bekle. Sasso'u değil mi o? Peki. Şimdi ben bulaşığı şöyle bir ekleyeyim. Tamam, çık şimdi. Şimdi iki günümüz var. Ya yaptık ya yapacağız. Yarın sabah Pepe'ye yardım edeceğim, sonra görüşürüz diyor. Tamam, görüşürüz, bay bay. Şimdi sen neredesin ve sen kimsin? Dur, gel buraya. Tamam, ben bunu çektim şimdi. Sazorozu. Seni ben çekmişim zaten. Başka var mı öyle çekilecek falan? Tamam, bunu çektim. Bu neymiş? Yeşilbaş. Peki. Bu akşam olduğu için büyük ihtimalle şimdi bize şey gelecek. Telefon gelecek. Hani al eve gel falan diye. Acaba geceye kadar kalsak ne oluyor? Çok merak ediyorum. Burada bir tane daha köprü varmış bu arada. Bir de oraya bakmak istiyorum, olmadı. Burada sanırsam bir şey veya belli bir saate göre bir şeyler dönüyor. Günün sonunda evde görüşürüz. Çok geç kalma diyor. Peki. Hemen geri döneceğim, merak etme büyük anne. Ha tamam, hemen hemen geliyorum o zaman. Bekle bir dakika, hemen geliyorum. Bu yolu açıyorum ki hani şey kestirme yol olsun. Galiba yani büyük ihtimal o işe yarıyor. Ben direkt hemen burada eve gideyim. Orada buluşuruz. Burası neymiş böyle ya? Abla kolay gelsin. Merhaba, sen Vicente ve Amelia'nın torunu Alba olmalısın. Adım Laura. Sejeral'ın tek polis memuruyum. Neyse ki buralarda çok suç işlenmiyor. Sen bir sorun çıkartacak mısın diyor. Nasıl yani? Yo. <laughs> Şaka şaka. Keyfini çıkar ve kendine dikkat et. Aa dur. Seni ben bir çekeyim. Ayo. Oğlum evcil burada ne işi var lan? Oğlum keşke buraya çıkmasaydım ha. Kesin başımıza bir iş gelecek. Büyük ihtimal buradan bir şeyleri falan çekebiliyorum sanırsam ama emin değilim. Valla benim fotoğraf kamerası bu kadar abi. Şöyle tekrar deneyeceğim. Olmadı da bırakırım ya. Buradan olmuyor neyse. Şimdi akşam evinde hemen buluşmam lazım yoksa beni ararlar. Büyük ihtimal bu polis bir memuru beni geri götürür. Zaten eve gelmişiz bu arada. Ayo bizim ev, ha bizim ev şuradaydı. Tamam peki. Şunu da yapayım bari. Vay vay, beni bekliyorlar ya. Nasıl bir aile. Güzel. Alba, sen Ines gündem oldunuz. Maria bize gerçek anlamda köprüler kurduğunu söyledi. Hadi çak bir beşlik. Belediye başkanı AİHKB ile işbirliği yapsın. Yangın sever Paco ile değil. Doğa koruma alanı yangınında Paco'nun parmağı olduğunu mu söylüyorsun? İçim öyle doldu diyelim ama Paco kesinlikle güvenilmez listeme girdi diyor. Peki.
Neyse, Eloy ile uğrayıp kendisine yardım ettiği için sana tekrar çok teşekkür etti. Hatta taze portakal dolu bir sepet bıraktı. Oo, çok güzel. Portakalları iyice yıkayıp portakal suyu sıktık. Akşam yemeğine hazır mısın? Aynen öyle, hazırım. Çok iyi. Umarım iştahın açılmıştır. Hadi abi, masaya kadar yarışa var mısın? Varım. Aa, burada buraya baykuş gelmiş. Ve perşembe oldu. Kaleler, tavuklar ve krallar. Ve yeni bir gün. Yine bir sabah. Mağazadan harika aksesuarlar satın aldım. Geri dönüşüm torbaları. Al, bu senin için. Ha, büyük ihtimal yolu gördüğümüz çöpleri bununla toplayacağız. Peki, artık bundan sonra bunu da böyle yaparız. Bu neymiş bu arada? Aa, kendimiz bu arada yol açtık. Farklı bir yol. Peki. O zaman bir bölüm daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla böyle seri gelmesini istiyorsanız da aşağıdaki yorumlarda bunu belirtin. Umarım Alba'yı çok sevmişsinizdir. O yüzden şimdi diğer bölüme görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve bay bay.